Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz ayva marmelatı. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle 1 kilogram ayvamızı yıkayıp ve rendeliyoruz. Rendeledikten hemen sonra tenceremize 3 su bardağı suyumuzu ekleyip kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya yakın hemen rendelemiş olduğum ayvaları içerisine ilave ediyorum. Suyum kaynayana kadar ayvamın renginde kararma meydana geldi. Kaynadığı zaman rengi eşitlenecektir. İyice karıştırıp 10 dakika boyunca ayvalarımın haşlanması gerekiyor. 10 dakika haşlandıktan sonra şekerini ilave edeceğim. Eğer bu işlemi yapmazsak ayvamız ne kadar kaynarsa kaynasın arkadaşlar pişme meydana gelmez. 10 dakika geçti arkadaşlar. Hemen içerisine 5 adet ayva çekirdeğimi ilave ediyorum. Siz dilerseniz bırakmayabilirsiniz. Ayva çekirdeği ayvanın jelleşmesini sağlayacaktır. 1-2 kez karıştırdıktan hemen sonra 3 su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar iyice karıştırmamız gerekiyor. İyice karıştırdıktan sonra yaklaşık 40 dakika boyunca pişmesini bekliyoruz. Bu noktada ara ara karıştırmamız gerekiyor. Arkadaşlar, eğer sizin ayvanızda suyunda çekme olursa kaynama noktasında tekrardan yarım su bardağı su ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ayvam iyice ezildi, pişti. Hemen bir silme çay kaşığı limon tuzumu ilave edip iyice karıştırıp 2 dakika sonra altını kapatıyorum. Dilerseniz blenderdan üzerinden geçebilirsiniz. Ben gerek duymadım. Evet arkadaşlar, 2 dakika geçtikten hemen sonra altını kapatabiliriz. Sıcak bir şekilde kavanozunuza bırakıp kapağını iyice sıkıp ters çevirebilirsiniz. Ben yarısını o şekilde yapıp yarısını da arkadaşlar soğuduktan sonra kahvaltılık için ayıracağım. Evet arkadaşlar, marmelatımız oldu. Dilerseniz pastalarınızda, kahvaltıda kullanabilirsiniz. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.